Sana özel sorumu soruyorum. Sen demiştin ki Erhan gelirse ben giderim.
Evet.
Şimdi Erhan gelirse aynı şeyleri söyleyebilir misin?
Söylerim.
Yine mi gidersin yani?
Gene giderim.
İyi tamam.
Yok
Çok mu kötü bitti ki ya Erhan?
Kötülüğünden değil.
Haberim yoktu hiçbir şeyden.
Onun konforu açısından, kendi konforum açısından çok sağlıklı olmaz ikimizin kalması.
Hala birbirinizi yenileyeceğinizi düşünüyor musunuz peki?
Nasıl yani?
Atıyorum Erhan buraya geldi. Geldiği zaman birbirinize hala böyle kılıç kalkanla ilerleyeceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Ben yapmam ama burada en son oylamaya gelirken kendisi bana kılıç çekti.
Ama onu da şöyle düşün.
Yani kapıyı açtı güle güle falan.
atıyorum,
Hani hoş değildi, anladın mı?
Hayır ama gelip içindekileri dökmesi gerekiyordu. Şimdi o...
Bu arada bu eve girmeye hakkı var. Ben yok değil demiyorum.
Peki sen niye gidiyorsun yani?
Yani o gelirse ben giderim.
Erhan abi gerçekten bu eve girmeye dediği gibi bir de hak edenlerden de birisi. Yani ben beklerim bu kapıdan Erhan abinin gelmesini, hak eden bir adam çünkü.
Yani hak eden birisi tabii ki hepimizin hakkı yani.
Hayır, şu kafanı işte hala.
Buraya ilk giren kişileriz.
Ne, ya o ya ben modum var ya hala.
Yok o ikimizin içinde yani ikimiz de böyle düşünüyoruz.
Ya işte Cansel yapıyorsun yapıyorsun. Sonra biz bir şey söylüyoruz. Ne var ne var ne var.
Ben bunu Yaren'e söyledim.
Yapma o zaman kardeşim yani. Bundan sonra Şeyda da böyle kaldırırsanız.
İnsanlara şüphe uyandırıyorsun. Sonrasında da ben masumum. Ben senin yaptığını yapamam.
Şeyda.
Başta atıyor ortaya bir şey.
Ben mi attım başta?
Şeyda ile ben orada tartışırken sen ortaya bir şey atıyorsan sen masum değilsin. Beni kimse üzemez bu evde. Beni kimse yıkamaz. Ben kendimden eminim.
Bana gel.
İlk gün elimi nasıl tuttuğunu hatırlıyorsun galiba.
Nasıl yani?
Ellerimi koparacak kadar sıkmıştın.
Çok heyecanlıydım.
O beni seç ve gidelim tuşu gelmişti bana.
<laughs> Bakışlarım delici diyorlar ama.
Gerici de aynı zamanda.
Benimle konuşuyorsan, benimle konuşacaksın Sedat.
Seninle bir şey konuşmuyorum şu an maalesef. Gerçekten büyük bir problem vardı da ben bir şey yaptım.
Tamam. Var şu an, canım acıyor.
Tam yapabileceğim bir şey var mı diyorum, yok.
Yok.
E tamam.
Tamam git yapabileceğin şeyler olan yerlere git. Benimle ilgilenmiyorsun.
Ağır bir cümle kullanırım.
Kullan.
Yetmiyorsa başka kapıya derim. O zaman bak beni sinir etme yani, anladın mı?
Mahir'le işte yaklaştınız, öptü. Sen onu boynundan öptün. Mahir de diyor ki boynumdan öpüldüğüm için rahatsız oldum.
Cansel de arkada Tuğba'nın ona ben onu öptüğümü söylemiş.
Cansel seni bir daha kulise almayacağız bunları yaptığın için.
Burada hiçbir şey konuşulmuyor mu? Herkes dahil olmuyor mu? Ben yüzleştim ve bitti bu kadar.
Büyük büyük laflar etti ilişkisiyle ilgili Azize.
Şu yaptığı hareket çok zoruma gitti. Ekranı görünce geçin abi geçin.
Bugün de bana oynadı. Ben senin ilişkin hakkında konuşursam falan. Orada benim yükselip o olayı patlatacağımı düşündü. Çok zeki ama ben ondan daha zekiyim.
Azizeciğim niye sessiz kalıyorsun? Böyle mi yaptım?
Konuşturmuyorlar çünkü.
Konuşturmuyorlar değil, konuşmuyorsun canım. Ne yaptın abi bir de sen hani bunu yapması için sana ne yaptın? Ne yaptın?
O bana bunu yaptığı için ben ona bunu yaptım.
Mesaj Çok kötü erkekler çok acımasız yani. <laughs> Abi ya bunun hiçbir açıklaması yok. Çok özür dilerim.
Yok zaten.
Yani bunun iyi hiçbir açıklaması olsa yaparım.
olmadığı için herhalde belki de geç muhabbeti yaptı.
Olsa gönlün hoş olsun diye iyi tarafını da söylerim ama bunun iyi bir tarafı yok. Özür dilerim. Yani dolduruşa getiriyor gibiysem susabilirim.
Değil ya. Gerçekten açık ve şeffaflıkla konuşuyorsun şu an. Taraf tuttuğunda düşünmüyorum asla. Neyse o.
Yani bu içimden gelen bu yani. Ağzımdan da o çıksın istiyorum sadece. Ama manipüle oluyorsan susarım.
Manipüle olmama gerek yok. Ozan'ın tavrı zaten bu hale gelmem için yeterli bir sebep ki. Yeterli yani. Bence çok gurur kırıcı mı, onur kırıcı mı diyeyim artık. Bilmiyorum. Çok kötü bir davranış.
Sen benim seninle arkadaş olma sebebim senin tamamen bu hareketlerin. Yani bir duruşun var. Evet, tüm fedakarlıkları yapabilecek bir kadınsın ama kendini de yedirtmeyecek bir kadınsın.
Evet, ama
mesela bu yüzden sen benim arkadaşım olabilirsin mesela. Ben seninle arkadaşlık kurmak isterim mesela. Anladın mı? Ama bu harekete rağmen koşup gidip iyi... Bunu da yapabilirdin, iyice eksiye düşürebilirdin kendini. Özür dilerim. Onu da yapabilen, onu da yapan bir kadın olabilirdin.
Görmemezlikten gelip yine her şeye devam edebilirdim. Haklısın.
Ama ben seviyorum diyebilirdin. Ama sevmene rağmen gerçekliği araman...
Bunu kim kabul eder ki?
Kaliteli bir hareket.
Kimse kabul etmez. Bunu Tuğçe de kabul etmedi. Ben de etmem. Anladın mı? Yani ben... Neyse büyük konuşmayacağım. Ozan açıklama yapacak mı yapmayacak mı ondan sonra konuşmak istiyorum açıkça yani gerçekten.
Halaya kaldıracak.
Hadi.
Bak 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 bak. Bütün her şeyi unuttu.
Ne oldu lan Serdar, kızardı?
Abi.
Yes, ne oldu lan, az önce atıp tutuyordun?
Kanka o biliyor işini her zaman ya.
Yaren ne oldu biliyor musun? Şu an 36 bölüme geri döndü.
<laughs> İlk bölüme.
Bileğe bak.
Utandırıyor.
Niye utanıyorsun?
Ben biliyorsun. Böyle bir adam. Ama yeni Serdar olarak varım.
Serdar hiç atıp tutmuyorsun ya.
Ama sen atıp tutmuşsun çocuğa.
He?
Sen atıp tutmuşsun çocuğa. O atıp tutmuyor ama.
Oğlum çocuklar bile oynuyorsun Yaren ya.
Biraz atlet de giyiyorum.
Yakıştık mı? Bak bakayım şuraya.
Bilmem.
Müziğin tam burasını seviyorum.
Heyecanlandın mı geldiğinde?
Çok heyecanlandım.
Gerçekten mi?
Tabii.
Bana da şey dediler, ev sahibi gibi geldim.
Şey değil mi? Yaren kendi kendine dans ediyor. Kendini döndürüyor, bir şeyler yapıyor.
Oğulcan yakıştık mı kanka? O titriyor Serdar.
Yok ya saçmalama.
Serdar titriyor bakın.
Allah Allah.
İlk sinirden titriyordum da şimdi artık normale dönüyorum.
Teşekkür ederim Serdar. Bu dansı bana lütfettiğin için.
Perfecto. Nice.
Güzel olmadık mı?
Artık Michel Moron tadında devam ediyoruz.
Kırmızı odaya da çağır.
Aa benim kırmızı odam da var.
Bir de orada şey yap.
Kırmızı odaya da çağır.
Oraya başkasını çağıracağım.
Yorma beni.
Aklımda bir isim var. Kimler bekar? Tuğba?
Allah Allah.
Mahir'le tanıştınız mı?
Mahir'le biz yani.
Tanımıyorum.
Burada mıydı Mahir? Yaren burada mıydı sen geldiğinde?
Evet.
Bence Yaren'in aklındaki ismi ben anladım.
Oğlum daha yeni gitmişsin
Kim?
Söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Söyleyeyim mi?
Kimler bekar önce onu sayın. Mahir.
Hayır. Aklındaki ismi anladım yani.
Öyle mi? Olcan.
Oğlum bekar Mahir var, bir de şey var, Serdar var.
Yani
Bilgehan da var. Pardon.
Bilgehan da
Bilgehan var.
Ben ama bekleyenim var. Ben Tuğçe'yi bekliyorum.
Aynen,
Serdar var.
Ne?
Tuğçe'yi bekliyorum.
Ya Tuğçe ya Hero Mero Tuğçe yok.
Bütün her şeyini kapattı. Kırmızı odaya gitmem.
Odanın kapısını kilitledim.
Bilek sana Bilek.
Tuğçe döndü mü ki?
Oğlum
Dönmedi ama gelecek inanıyorum.
Bilek.
Ozan hala buradayken bu muhabbet hiç
Gelecek.
Peynir ekmek demiş.
konuşulmadı.
Bilek.
Ya şimdi sen de Allah aşkına.
Kanka ne?
Sen ciddi şaka yapmıyor değil mi?
Kızın geleceği belli mi değil mi oğlum?
Şaka mı?
Ben şey ihtimaller arasında konuşuyorum kanka. Kesin gelecek demiyorum ki.
Ne yapacaksın?
Yok abi olaya dahil olmadık.
Yok hayır.
Ya harbiden.
Bilge.
Dün dedi ki
Çok ciddi oğlum. Bana kırmızı odanın kapıları kapandı dedi.
Sana bir şey söyleyeceğim.
gelmesin ben kırmızı odanın kapılarını kilitliyorum dedi.
Unutturma, tamam mı? Konu bitsin.
Ve kimseyi çağırmadı.
Kırmızı odaya da çağırmadım.
Evet.